Merhaba arkadaşlar, bugün günlerden pazartesi ve ben okula gitmek istemiyorum. Okula gitmemek için evde olabildiğince dünyada kaos yaratmak istiyorum ve ne kadar çok kaos olursa büyükannem de beni o kadar okula göndermez diye düşünüyorum. Hemen gidip büyükannemle konuşmam lazım. Büyükannemin odasını... Heh, burada hemen. Büyükanne merhaba. Ben okula gitmiyorum büyükanne ya. Okula gitmek istemiyorum. Ee, bir sakınca <laughs> var mı? Şimdi neden buna izin, ver, izin vereyim aptal çocuk? Elbette değil. Şimdi git ve okul için hazırlan. Ya üf, bu ne ya? Çöplüğün üzerine devrilmesi. Ha, çöp nerede? Çöp üzerime <laughs> devrilsin benim. Aha. E tamam. Büyükannem bakalım benim yanıma gelir. Muhtemelen. Hemen bakalım. Hemen bakalım. Tıkla. Merhaba büyükanne, ne yapıyorsun? Ha bir dakika. Büyükannenin bahçesini çiğnemek. Ulan bahçe bir kaos mu ya? Bu ne ya? Bir dakika. Nerede? Bahçe burada. Aha. Biraz iyi. Bu ne lan? Dans mı edeceğim sizinle? <laughs> Yüzde bir kaos. Çok bir şey değil ki bu ya. Ama ben gideyim. Ne diyor? Dizüstü bilgisayar yatak odasının kapısından kapısından at. Tamam atalım. Dizüstü bilgisayarım nerede? Aha burada. Hop. Dizüstü bilgisayar aldım. Oğlum bu kaos <laughs> değil ki. Bu ne biçim kaos? Şimdi göre büyük anneyle konuş. Hadi bakalım. Büyük anne yeterince kaos yarattın mı acaba? Okula gitmesem olur mu? O avuçları çıkarmakta <laughs> iyi şanslar. Harbiden üzerine tıklandım ya. Ya, ya of bu ne ya? Hala mı ya? Görev ekmek kızartma makinesini kısa devre yap. Hmm, ekmek kızartma makinesi kısa devre yanacak değil mi? Yes. Merhaba büyük anne. Acaba hala da okula gitmemi istiyor musun? Merhaba. Mutfakta ne yaptığımı gördün mü? Evet. Üf, tekrar mı ya? Örgüleri nerede lan büyük annemin? Bir dakika, örgüleri burada mı? Bunlar örgü mü? Bakayım. Aha bunlar örgü valla. Sahte para da topluyoruz. Bir yandan sahte para topluyoruz. Tamam. Bir dakika. Bunlar ne? Bebek var burada. Oha. Büyük annenin yastıklarını yere at. Oğlum çok bir şey değil ki bunlar ya. Bir dakika, yastıkları yere fırlatalım. Kaos mu oğlum bunlar? Böyle kaos mu olur ya? <laughs> T V'yi yüksek sesle aç. Ya kardeşim siz kaostan niye böyle şeyler anlıyorsunuz? Radyo nerede? Radyoyu da yüksek sesle açalım. Bakalım hala kaos yeterli değil mi? Balık tankı mı? Burada balık mı var? Bakalım nerede balık tankı? Hmm, nerede balık tankı? Bir dakika. Kesin burada bir yerde akvaryumu. Bakayım, hayır hala burada değil. Bakalım burada mı? Başka oda var mı burada? Balık tankı dediği. Balık tankı ne hem ya? Allah Allah. Balık akvaryumu mu acaba? Bakayım. Balık tankı, balık tankı, balık tankı ne bilmiyorum arkadaşlar. Balık tankı. Balık akvaryumu var muhtemelen bir yerde. Nerede acaba? Hmm, gözümün önünde olabilir şu an. İnatla göremiyor da olabilirim. Özür dilerim <laughs> şimdiden. Tamam. Burada değil, burada değil. Burada mı acaba? Merhaba. Merhaba. Burada burada balık tankı diye bir şey var mı? Balık tankı ne?
Kafayı yiyeceğim bir dakika. Hı, bu ne? Bu de... Bu kim lan? <laughs> Bu surat kim acaba? Çok merak ediyorum. Balık tankı, balık tankı. Balık tankı. Nerede oğlum balık tankı ne ya? Dur bakayım bir dakika. Acaba arabadaki, araba demişim, şeydeki olabilir mi? Şuradaki. Burayı açamıyoruz mu? Bakayım burada bir şey var mı? Balık tankı dediğin acaba bu ne? Büyük kafa. Hmm, boş ver. İksirleri boş ver. Şimdi biraz biraz daha kaosa ihtiyacımız var arkadaş. Ay havuçlar ne hale gelmiş. Havuçlar ne hale gelmiş. Tamam, içeriye girelim. Arabanın olduğu yere girmek istiyorum. Belki burada bir şey vardır. Bakayım. Sahte para. Sahte paraları bir yandan topluyorum. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama. Ee, tamam. Geldik yine buraya. Allah Allah. Oğlum. Ablacığım, teyzem. Balık tankı dediğin ne acaba? Bana bir anlatır mısın balık tankının ne olduğunu teyze? Anneanne, babaanne artık neysen. Bakayım bu ne? Allah Allah. Bir yandan böyle etrafta şeyler var ha. Bir dakika, çok merak ediyorum. Balık tankı dediği ne ya? Bu mu? Bu mu lan balık tankı? Oğlum tank mı o? Akvaryum lan o minicik. Allah'ım ya Rabbim. Elbette şimdi dağınıklık yapmayı bırak. Otobüs çoktan kaçırmış olabilirsin. Yo, otobüs kaçmadık. Bütün tabloları, <laughs> bütün tabloları ateşe mi vereceğim gerçekten? Niye kırılmıyor? Ha, kırdım. Oha ya. Hepsini kıracağız mı gerçekten? Abi yandık bittik ya, yemin ediyorum. Evi yakacağız. Yeminle evi yakacağız. Tamam, bunu da alalım. Bunu da, bunu nasıl kıracağız? Niye yapamıyorum ama bir dakika şöyle yaklaşayım. Hop tamam, bunu da kırdık. Şurada da var. dokuz tane tablo var. Evde köpek dolu, kedi dolu. <laughs> Çok tatlı. Ya teyzeciğim niye evde böyle saçma sapan tabloların var senin ya? Tamam. Burada tablo yoktur herhalde. Burası otopark sonuçta. Tamam, şuraya da girelim. Hop aldık. Benim odada da var kesin. Bakayım, evet burada da var. Oğlum odamızdaki, odamızdakini bari yakmasaydım iyiydi. Şimdi gidip büyük anneyle konuşayım. Büyük anneciğim hala da beklediğin şey yok mu? Hala mı okula gitmemi istiyorsun? Allah'ım ya Rabbim, bir dakika. Ben seni biliyorum. Büyük annenin peruğunu mu al? Gel buraya gel. <laughs> Allah'ın keli. <laughs> Tipe bak, çok çirkinsin. Allah'ın keltoşu. Peruğu gizledim buraya. Ben gidiyorum. Mutfakta bir pasta mı yap? Kesin tuvaletimi yaptıracak bana. Pasta dedi o kesin. Bu ne? Hii, mutfağı patlattık. Ana yandık. Oğlum mutfak ne hale geldi? Mutfak ne hale geldi mutfak? Abu. Gitti gitti mutfak gitti. Yandık. Pastayı al mı? Pa- Lan pasta yapmışız ha. İyi yapmışız yine. Büyük anne <laughs> pastayı mı götürüyorum? Minecraft pastası bu arada bu. Büyük anne biraz kek ister misin? Mutfağı mı temizleyeyim? Yo. Yo. Büyük annenin ışık ışık anahtarında hızlı bir şekilde şey ev ha tamam. Şu.
Şöyle yaparak kısa devre yaptık. Tamam. Tüm pencereleri kıracağız. Çok iyi. En sevdiğim, bir dakika dışarıdan yapacağım onu. Şöyle. Kırdım. Tamam, kırıldı. Bütün, bütün evin içinden geçeceğim. Belli ki okula gitmeyeceğiz diye dünyayı mahvedeceğiz arkadaşlar. <laughs> Bütün camları kıracağım yavaş yavaş. Tamam, bunu da aldık. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Bunu da indiriyoruz. Tamam, sevdim. E, <laughs> büyük annem kellikten orada duruyor. Tipi bak büyük annenin. Nasıl bağırıyor. Teyzeciğim kusura bakma da ben sana dedim. Okula göndermeyecektim. Böyle böyle sıkıntılar olmayacaktı. Bak bitti. Kaç tane? Bir tane daha var mı? Ha, bu şuradaki var. Gideyim büyük anneyle konuşayım birazcık. Kaos kaç oldu? Kaosum yüzde elli beş. Garajda bir gaz bidonu var. Büyük annenin <laughs> arabasını dök ve yak. Oğlum manyak mısın sen? Okula git daha iyi ya. Allah Allah. Tamam, bu da <laughs> yandı. Gideyim büyük anneyle konuşayım bari. Büyük anneciğim hala okula gitmemi istiyor musun? Bütün her yeri yakacaksın. Evet, yakacağım. Banyoyu küveti doldurarak banyoyu doldur. Oğlum bu nasıl cümle? Tamam. Banyodaki su taşacak değil mi? <laughs> Bütün suyu taşıracağız. Çok iyi. Tamam. Ne oldu? Nereye gittim lan ben? Aha, bu ne? Ana yandık. <laughs> Su bastı eve. Şişt, büyük anneciğim. Büyük anne. Neredesin büyük anne? Ben geliyorum yanına, bir dakika. Aa, sa- oğlum sadece banyoyu mu su bastı? Lan kapı açık. Nasıl bu su bastı? Ya hayatımda görmez saçma fizik ya. Böyle fizik olamaz arkadaşlar. Rica ediyorum. Banyoyu suyla doldum. Böylece ateş olmaz. Demek istediğim bu değil. <laughs> Görev oyuncak bebekleri ateşe ver. Verelim, ne olacak? Oyuncak büyük anneyle konuşalım yine. Ha ha ha. Mücevher mi? Mücevher ne lan? Limonata standındaki adamı uzaya <laughs> fırlat. Ya limon... <laughs> Bunu nasıl yapacağım ben ya? Kardeşim gel. Sen... Bu ne lan? <laughs> Tek hamleyle uzaya attım adamı. Şaka mı? Ana uçtu gitti lan herif. Ana. E tabi bir şey soracağım. Limonatacıyı uzaya atmamın anneannemle ilgili ne gibi derdi var? Yani anneanneme nasıl bir gidiyor olabilir? Büyük anne odasına bir arı kovanı getir. Arı kovanı dışarıdadır o zaman. Bakalım. Aha orada. Gel bab- babaanne, anneanne bir dakika. Artık büyük anne diyorum da. Büyük anneciğim bak. E, odana arı getireceğim. Beni okula hala göndermek istiyor musun? Sırtıma yükledim bütün arı kovanını. Bana bir şey olmayacak mı? Merhaba. Hop. Merhaba büyük anneciğim. Hala istiyor musun okula gitmemi? <laughs> Dur, bu şeyler beni sokuyor. E öyle, o yüzden yaptım zaten. Evi, yak evi yıkmak için bir inşaat şirketini ara. Telefon nerede? Beni hala okula göndermek isteyen bu anneannenin e, evini mahvedeceğim ben. Nerede? Telefon nerede? Telefonu kaybettim. Bu ne lan? Oğlum telefon nerede? Bir dakika. Ana ev mahvoldu. <laughs> Araba maraba hepsi gitmiş. Bir dakika, benim odamda mı telefon? Yo, anneannemin odasında mı? Oğlum telefon nerede? Telefon kaybettik ya. Allah Allah. Burada mı lan yoksa? Dur bakayım, burada olabilir. Hayır, burada da değil.
Nerede lan telefon? Kardeşim evi mahvettik. Öncesinde sana <laughs> öncesinde arattırsaydın ya ya. Telefonu bulamıyorum şu an. Bu kumanda. Tamam. Bu ne? Evi havaya uçur diyor. O değil, onu istemem. Telefon masanın üstünde falan mı? Yok değil. Küçültme ışını burada da değil. Aa burada. Bu mu lan telefon? <laughs> Bu telefon mu? Hmm, arayalım bakalım. Evet. Which one should I use? Tamam. Hangi konuda yardım edebilirim? Evet, tamam bekle. Merhaba merhaba. Bu herhangi bir şeye yardımcı olmak için bu kadar güvenlik bir şirketim diyor. Güvenlik şirketim diyor. Neden? Evet elbette yoldayız. Okey tamam. Evet evin içinden geçeceğiz arkadaşlar. Evin aha yüzde yüz oldu. Abo. Hey iyi çalışma <laughs> teşekkürler. Bu ne lan, niye domuz geziyor burada? Tamam. Vay. <laughs> Büyük annenin tepkisine bak. Vay. Büyük anne şimdi ne yapacaksın? Dünyayı havaya uçurmak mı? Aa iyi fikirmiş. Daha fazla dünya yok. Daha fazla okul yok. Büyük anne harika bir fikir. Yandık. Yandık, yemin ediyorum yandık. <laughs> Oğlum bu nasıl araba? Bu nasıl? Aha kesin kesin dünyayı yok edeceğiz. Uf araba çok iyiymiş bu arada. E ne oldu şu an, nereye gidiyorum? Hazmat takımı elbiseni. Ya uf, astronot mu olacağım? Uzaya mı gidiyorum şu an? <laughs> Daha fazla kaos. No. Aha yandık. Vallahi dünyayı patlatacağız. Bu ne lan? No. Oo, patladı. <laughs> Dünya patladı. Okula gitmedim diye dünyayı patlattı. Allah'ın manyağı. Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Böyle saçma bir şey olabilir mi ya? Ben şahsen çok eğlendim arkadaşlar. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Ee, yani daha fazla kaos yapılabilirdi gibi geliyor ama olsun. Bu da güzeldi. Ee, sizler de eğer beğendiyseniz bir sonraki videoda görüşürüz. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.